Kesir problemleri tekrar için ikinci kısımdayız. Sevgi parasının 1 bölü 3 ile kitap, 2 bölü 9 ile defter almıştır. Şimdi harcadığımız paraya bakalım o zaman. 1 bölü 3'üne kitap aldık. 2 bölü 9'una defter. Artı 2 bölü 9. Toplamada paydalar eşit olmak zorunda. 3 ile 1'i çarptım 3. 3 kere 3 9 artı 2 bölü 9'dan harcadığım paramız 5 bölü 9. Geriye 20 lirası kalmıştır diyor. Hemen bunu yine şekil üzerinden düşünelim. 9 parçalık bir paradan bahsediyor. Bunun ne kadarını harcadım? 5 dilimini harcadım. 3, 4, 5. Geriye ne kaldı? 4 dilimlik bir kısım kaldı. Bu kalan paramız. Bunun ne kadar olduğunu söylemiş? 20 lira. 20'yi 4'e böldü ve demek ki her birinin değeri 5'miş. Diğer parçalar da 5 olmak zorunda. Başlangıçtaki parası nedir diye sormuş. Başlangıçta paramız neydi? 9 parçaydı. 9 ile 5'i çarparsak sonucumuz ne yaptı? 45 Ceyhan. Burada lütfen şuna dikkat edelim. Soruyu dikkatli okuyun. Anlamak önemli. Ali parasının önce 3 bölü 8'ini. Bakın sonra kalanın demiş. Demek ki burada kalana ihtiyacım var. Önce 3 bölü 8'ini harcadım. Kalanım ne kadar? 8 bölü 8'den 3 bölü 8'i çıkardım. 5 bölü 8'lik bir kalan var mı? Evet. Yani kalan 5 bölü 8'in 4 bölü 7'si. Kesrin kesri bulunurken kesirler çarpılır. Sadeleştirme var mı diye bakmayı unutmayalım. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. 5 kere 1 5. 7 kere 2 14. Demek ki sonra harcadığı para da bu. İlk aşamada harcadığım bu. İkinci aşamada harcadığım bu. Buna göre Ali parasının kaçta kaçını harcamıştır? Tamam. Şimdi harcadıklarımı topluyorum. 3 bölü 8 ile 5 bölü 14'ü toplayalım. Paydaları eşitlemem gerekir. 56'da buluşur. 7 ile çarptım, 4 ile çarptım. 21 bölü 56 artı 20 bölü 56 topladığımda 41 bölü 56'lık kısmını harcadım. Buradaki anahtar kelime kalanın 4 bölü 7'sini harcaması. Okurken bunun altını çizmeyi unutmayalım. Harcadığı kısım bu. Kalanı sorsaydı bana 56 bölü 56'dan 41 bölü 56'yı çıkarırdık.
Mert topladığı cevizlerin 2 bölü 3'ünün 1 bölü 4'ünü yemiş. Bakın kesrin kesrini buluyoruz. Yani 2 bölü 3 ile 1 bölü 4'ü çarpmam gerekiyor. Burada sadeleştirmeyi görsek iyi olur. Farz edelim o an fark edemedik. 2 kere 1 2, 2 bölü 12'sini yedim. Buna göre Mert'in topladığı fındıkların kaçta kaçını yemiştir diyor. Direkt zaten sonucumuzu bulduk. 2 bölü 12'sini yemiştir. Şıklarda göremezsek 2 ile sadeleştirelim. Cevabımız 1 bölü 6'da olabilir. Aynı sonuçtur. Metin'in 800 TL'si vardı. Metin bu paranın 2 bölü 5'i ile arabaya mazot aldı. Buna göre Metin'in kaç lirası kaldı? Şimdi bizden paramızı 5 dilime ayırmamızı istemiş. 1, 2, 3, 4, 5. Ne diyor? Bunun 2 bölü 5'i ile mazot al. 2 dilimi şu kısmın mazot olduğunu biliyorum. Buranın tamamı da 800 TL olduğunu biliyoruz. Böyle düşünerek çözelim önce bu soruyu. 800'ü 5'e böldüğümde 160 buldum. Bu da her bir dilimin değeri 160, 160, 160, 160 ve 160. Ne kadarına mazot aldım? 2 dilimini. Bu da geriye kalan parası değil mi? Evet. O da geriye kalan param. 160 çarpı 3'ten 480 değil mi? Evet, cevabımız bu. Soruyu farklı şekilde çözelim şimdi. 800 TL'nin 2 bölü 5'ini bulalım. Bakın bütünün kesrini bulurken de çarpıyorum. Buna dikkat. Paydasında gizli 1 var. Sadeleştirdim 160. 2 ile çarptım 320'sini harcadı. Bizden neyi soruyor? Geriye kalan parasını. Paramın tamamı 800'dü. 320'yi çıkardığımda yine 480 TL'yi bulurum. Aynı sonucu iki farklı şekilde çözerek buldum. Birincisi şekilde yaptım. En kalıcı yöntem. Sadece biraz zaman alır. İkinciyi direkt bütünün parçasını bulma şeklinde yaptım. Bir sınavdaki soruların 4 bölü 5'ini cevaplayan Burak. Cevaplamadığı 16 soru kalmış. Hemen şekle gidelim yine. Tamamı 5 soru. Tamam. Bunun 4 bölü 5'ini cevapladı. Cevaplayamadığı şu kısım değil mi? Yani buranın 16 soru olduğunu söylemiş. Buna göre sınavda kaç soru sorulmuştur? Sınavda bunlarda cevaplanan sorulardı. Soruların tamamı 16 çarpı 5'ten kaç yapacaktır? 80 soru.